Merhabalar, ben başhekim Ceyda Akgün. Doktor psikiyatrist Zeynep Ergün'le mi görüşüyorum? Buyurun Ceyda Hanım, evet benim. Buyurun, ne istemiştiniz? Merhabalar Zeynep Hanım, umarım iyisinizdir. Sizleri şu konuda rahatsız ediyorum. Bu yıl heyetle birlikte bir toplantı yaptık ve şeye karar verdik. Akıl hastalarımızı tek tek ziyaret edip içlerinde böyle akıllanan varsa eğer onları çıkartma kararı verdik. Sizlerden ricam tek tek çevreyi gezip akıllanan hastalarımızı gözetleyip bizlere bilgilendirip onları dışarı çıkartalım. Tabii efendim, tabii yaparım ben bunu. O zaman ben gideyim, hastaları tek tek dolaşayım. İçlerinde hangisi düzelmiş, hangileri düzelmemiş onları belirteyim, sizlere bildireyim. Tamamdır Zeynep Hanım, çok teşekkür ederim ilginiz için. Kolay gelsin sizlere. Ne demek efendim? Sizlere de kolay gelsin. Görüşmek üzere. Bu ne saçma bir karar ya. Neyse, bana sorgulamak düşmez. Sonuçta görev üstten geldi yani. Ne derlerse onu yapacağız. Ama kesinlikle yani bu delilerin içinde akıllanan birinin olduğunu düşünmüyorum. İmkansız yani. Bunlar nereye akıllanmak, nereye delirmek. Bunlar anca delirir. Neyse gidip de bakalım. Al işte şimdi bunlar niye zıplıyor ki? Neyse durayım da bir bakayım sorayım. Allah Allah, nasıl zıplıyorlar ya? <laughs> Neyse. Siz niye zıplıyorsunuz böyle? Ha? Söyleyin bakalım. Bizler mi? Bizler patlamış mısırız? Tencerenin içinde pat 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 patlıyoruz o yüzden. <laughs> Neyse ben tekrar patlamaya devam edeyim. <laughs> Ay çok eğlenceli. Zıp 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 zıp. Arkadaşlar hadi devam edin. Zıp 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 zıp. Tek tek patlıyoruz biz. Zıp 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 zıp. Yok yok, bunlar normal değil. Neyse ben diğer hastaların yanına gideyim. Şu niye acaba yerde oturuyor ki ya? Bir gideyim de ona sorayım bakayım. Ey sen! Niye oturuyorsun bakayım yerde? Niye arkadaşlarınla birlikte zıplamıyorsun? He ben mi? Ben tavaya yapıştım ya o yüzden. <laughs> Çok yağ atmamışlar biliyor musunuz? O yüzden tavaya yapıştım ben. <laughs> Yok yok, normal değil bunlar. İmkansız yani bunların içinden akıllı çıkması. Neyse. Şu niye öyle duruyor acaba? Gideyim de ona sorayım ya. Ay ay. Allah'tan bizler burada delirmiyoruz. Neyse ki. Neyse gidelim de şuna bakalım. Hadi sana bir soru sorayım. Bir kulağını kessem ne olur?
Canım yanar o zaman.
Ya iki kulağını kessem ne olur?
İyi göremem.
Peki ama niçin?
Niçini mi var? Canım iki kulağımı da kesersen gözlüğü nereye takacağım? <laughs>
Yok yok, bunlar normal değil. Neyse bu ne yapıyor ki burada? Sorayım bakayım şuna. Kolay gelsin. Ne yazıyorsun öyle? Mektup yazıyorum, mektup. Ya kime peki? Kendime. <laughs> Ne yazdın peki mektupta? Okur musun bize de? İlahi doktor. Siz deli misiniz ya? Mektubu da almadım ki. Nereden bileyim ne yazdığını? <laughs> Tövbe estağfurullah. Bunlar adamı delirtir ya. Kendi kendine mektup yazmış. Normal mi bu ya? <laughs> Ay neyse. Kendine gel Zeynep'ciğim, bir şey yok. <laughs> Normal, akıl hastalarıyla olan bir hastanede çalışıyorsun. Normal bu tepkiler. Hadi bakalım. Şimdi diğer kızımıza soralım bakalım. O ne yapıyor ki öyle? Evet kızım. Sen kendini fare zannediyordun. Öyle hatırlıyorum. Şimdi nasılsın? Fare misin, insan mısın? Söyle bakalım bana. İlahi doktor. Fare olur mu? Ben insanım, insan, insan. O zaman artık iyileştin. Gidebilirsin. Ay sonunda akıllı biri gördüm. Yaşasın. İmdat! İmdat! Ne oldu evladım, ne oldu? Neden korktun böyle? Bir kedi gördüm de ondan korktum. Hani sen artık kendini bir fare zannetmiyordun? Ben fare olmadığımı biliyorum da kedi nereden bilsin? Al işte yanılmışım ya. Yok yok, bunlar düzelmez. Yok, bunlar gerçekten düzelmez. Neyse gideyim de şuna sorayım. Evet kızım. Duyduğuma göre sen şemsiyeyle duş alıyor musun? Neden? Havlumu almayı unutuyorum da o yüzden. <laughs> Kafam mı ıslansın? <laughs> Zaten biz kafamızı ıslatmak için yıkamıyor muyuz ya? Ay yok yok yok. Artık ben sorgulamaya başladım. Bunlar beni deli yaptı ya. Normal değil bu gidişat. Neyse gideyim de başkasına sorayım. Evet şuna soralım bakalım. Evet sen. Geçen hastanenin bahçesinde el arabasını ters çevirmiş şekilde sürmeye çalışırken gördüm seni. O öyle sürülmez ki. Düzeltseydin ya arabayı. Neden düzeltmedin?
Geçen gün senin dediğin gibi sürdüm. Akşama kadar kum taşıttılar. Enayi miyim ben? <laughs>
Aslında bu akıllıca cevap. Tembel işte tembel. Çalışmak istemiyor ki. Hey Allah'ım hey. Doktor olmuş herhalde. Baksana haline. <laughs> Şimdi doktor mu oldun sen? O ne öyle elindeki?
Doktor oldum. Kendimi iyileştirip kurtulacağım buralardan. <laughs>
İlahi bedeli. <laughs> Zaten ben sizi çıkartmak için geliyorum ama bu kafayla zor gibi. Neyse. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Beni delirttiler beni. Topkapı Topkapı Bağcılar, Topkapı Topkapı Bağcılar. Sizin burada ne işiniz var çocuklar? İnsenize aşağıya. Kime diyorum? Çocuklar hadi size bir sürpriz yapacağım hadi. Hadi inin aşağıya. Evet. Bilmeyen kaldı mı? Topkapı Topkapı Bağcılar, Topkapı Topkapı Bağcılar, Bağcılar otobüsü evet. Ne oldu doktor hanım, indiremediniz mi aşağıya? Bırakın ben indireyim onları. Ben sabahtan beri indiremedim. Sen mi indireceksin onları? Evet indireceğim ben şimdi onları, siz merak etmeyin. Arkadaşlar lastik patlamış lastik. <laughs> Bakın nasıl indiler aşağıya. <laughs> Ne oldu doktor hanım? <laughs> Yok yok, bunlar ciddi deli ya. Ağacı gitmişler, otobüs yapmışlar. Bir de olmayan otobüsün lastiği patladı diye aşağı iniyorlar. Yok yok, normal değil bu çocuklar. Neyse gideyim de diğerlerine bakayım ya. Ay çıkın ağaca, çıkın çıkın, aferin. Allah'ın deli manyakları bir de zıplıyor ya. Bunlar adamı delirtir ha. Ay yok yok, bunlardan akıllı çıkmayacak yani, biz boşuna uğraşıyoruz. Hey gidi başhekim bey, bunları görseniz siz delirirsiniz.
Evladım az önce indirmedim mi ben sizi ağaçtan ya? Ay ay. Ne yapıyorsunuz siz? Bu yukarıdaki ne yapıyor? Söyle bakalım. Şu yukarıdaki mi? Sen ona bakma, salak işte. Ceviz ağacından armut toplamaya çalışıyor. Peki ya sen burada ne yapıyorsun? Ben de düşen armutları topluyorum. Yok yok, normal değil bu çocuklar. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Bir de ona salak diyor. Halbuki kendisi salak ya. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Madem ceviz ağacı, nasıl yere armut düşsün ya? <laughs> Ay ay. Sürün evladım sürün. Topla topla. Bir şey kalmasın yerde. Toplayın evladım. Aferin size. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Neyse gideyim de akıllı deli bulmaya çalışayım. Yani yapacak başka işim yok çünkü. Siz ikiniz ne yapıyorsunuz burada? Kaçmaya çalışıyoruz.
Kim var orada?
Miyav, miyav, miyav.
Kim var orada dedim.
Miyav dedik ya, ne anlamıyorsun? Tövbe estağfurullah. Kendini kedi zanneden manyaklar. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Ay ay. Çok kaçarsınız siz daha burada. <laughs> Güvenlik burada burada. Al şunları sok içeri.
Tamam efendim.
Şunlar ne konuşuyor acaba? Dinleyin bakayım. Evet arkadaşlar, kaçış planı yapıyoruz. Planımız şu. Duvar yüksekse altını kazıp geçeceğiz. Alçaksa üstünden atlayacağız. Olay bu. Hadi sen bak gel.
Ne oldu? Kaçamayacağız. Of ya. Neden? Çünkü duvar yok.
Lan ne güzel işte, duvar yok, kaçsanıza. Yok yok, bunlar gerçekten normalde yok. Allah'ın delileri ya. Ay, <laughs> ay kafayı yiyeceğim. <laughs> Siz burada ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir plan yaptık. Kapıları kırıp sonra kaçacağız. Sonra herkes başının çaresine bakacak. Evet arkadaşlar, hadi şu birinci kapıya gidelim. Kırıldı. İkinci kapıya gidelim. O da kırıldı. Üçüncü kapı. Tüh ya, planlar bozuldu. Geri dönün arkadaşlar. Üçüncü kapı açıkmış. Olmadı. Bunlar az önce kaçmak için plan yapmıyor muydu ya? Ne güzel işte, kapı açık. Niye kaçmıyorlar ki? Yok yok, normal değil bunlar. Zaten kapı kırık işte. Kırmanıza gerek yok ki. Kaçın gidin. Neyse, adı üstünde deli işte, deli. Evet arkadaşlar, sizler için oraya bir kapı çizdik. Eğer o kapıyı kim açarsa serbest kalacak. Hadi bakalım başlayın. Kapıyı açan serbest kalır. Ne yapalım, delileri böyle deniyoruz işte. Bakalım kim açabilecek. Aa, şu kızımız açmıyor. Niye açmıyor acaba? Gidip de bir sorsam mı ki? Desene sonunda bir akıllı bulduk diye. Neyse gideyim de sorayım bakayım. Sanırım bir tane akıllıyı serbest bırakacağız bugün. Çok şaşkınım şu anda. Kızım sen niye kapıyı açmayı denemiyorsun? He?
Boşuna çabalıyorlar da o yüzden. Oranın anahtarı sadece bende var.
<laughs> Evet arkadaşlar, sizler için oraya bir otobüs yaptık. Görüyorsunuz. Hadi bakalım. O otobüse binenler serbest kalacak. Hadi bakalım. Kim binebiliyor? Evet, binebilenleri görelim.
Kızım sen niye binmedin otobüse? Ay galiba bu akıllı çıktı ha. Hadi bakalım. Şimdi otobüs çok dolu olur ya. Ben taksiye bineceğim o yüzden. Taksi bekliyorum. <laughs> Taksi varken niye otobüse bineyim ki? <laughs> Her zamanki gibi yine yanılmışım. Yok ya, bu hastaneden kesinlikle akıllı çıkmaz. Yok yok, boşu uğraşıyoruz. Ne yapıyor ki ya bunlar? Neye bakıyor ki böyle? Ben de bakmak istiyorum. Önce sıraya girmelisin, ondan sonra. Tamam, senden sonra ben bakayım. Burada bir şey yok ki. Bir şey göremedim ben. Biz bir yıldır bakıyoruz, bir şey göremedik. Sen bir günde mi göreceksin? Çekil kenara da biraz da ben bakayım. Allah Allah, valla normal değil bunlar ya. Neyse. <laughs> Niye gülüyorsun kızım, ne oldu? Düştüğün için mi gülüyorsun? <laughs> Yok yok, ona gülmüyorum. İyi ki az önce kalkmışım. Yoksa üstüme düşecektim. <laughs> Aman yarabbim, kaç kaç kaç, her yer deli kaynıyor. Ay bunlar ne yapıyor ya? Ay kafayı yemiş bunlar. Ay nasıl bir yer burası Allah'ım. Yok yok, buradan akıllı akıllı çıkmaz. Aman yarabbim. Başlarım başhekimine de doktorlarına da ya. Hepsi deli lan bunların.
Vallahi sen delisin delisin, çıldırmışsın sanki. Vallahi sen delisin delisin.
Aman aman kaçayım ben buradan. Yoksa ben de olacağım böyle.
Let me down. Let me down.